Egzersiz yaptığımızda, fiziksel olarak aktif olduğumuzda, bu demek değil ki çocuk illa, e, haftada işte üç gün spor dersine gidecek, farklı farklı spor aktiviteleri yapacak. Hayır, çocuğun, e, kendisinin de gün içerisinde aktif olması, hareketli olması, hareket ederek oyunlar oynuyor olması da aslında çocuğun fiziksel olarak aktif olduğu anlamına gelir. E, fiziksel aktif olan çocuk aldığı, besinle aldığı fazla enerjiyi daha rahatlıkla harcayabilir, kullanabilir. Dolayısıyla obez olmasına aslında engel koymuş olur. Fiziksel aktiviteyi yapıyor olmak o anda fazla ha-, enerji harcamasını getirdiği gibi yapmadığında da daha fazla enerji harcamasını getirir. Dolayısıyla durağan haldeyken de metabolizmasının daha hızlı çalışmasını sağlar. Bu da obezitenin önlenmesi açısından aslında önemli bir unsurdur. Spor yapan, düzenli spor yapan çocuklarda iştah dengesi daha sağlıklıdır aslında. İştahını daha iyi kontrol edebilir, çok fazla abur cubur besinlere yönelmemeye başlar. Bu açıdan egzersizin önemi büyük. Ee, egzersiz, spor yapıyor olmak aslında çocuğun özgüvenini de arttırır. Dolayısıyla psikolojik anlamda da çok ciddi bir getirisi vardır. Kilosu yüksek dahi olsa spor yapan çocukta o depresyona eğilim, o isteksizlik hali aslında azalır ve çocuğun özgüveni artmaya başlar. Mutlaka spora yönlenmesi gerekiyor. Spor tabii ki en başında zaten sağlıklı kas ve kemik gelişimini getiriyor ister istemez. Yani çocuğun postür gelişiminin, e, yapısının, kas gelişiminin çok ciddi bir önemi var. E, özellikle kız çocukları açısından ben vurgulamak istiyorum. Çünkü kız ço-, erkekler zaten genetik olarak daha kasları gelişmiş yapılardır. Kasları daha yüksek orandadır ama kızlarda ve kadınlarda kas oranı genetik olarak zaten daha düşüktür. Takiplerimizde, e, yetişkinlikte olup da ölçümlerinde kas ağırlığı çok düşük olan bayanlara sorduğunuzda hiçbiri çocukluğunda spor yapmamış oluyorlar. Halbuki büyüme ve gelişme döneminde yapılan spor kas kitlesini de daha yüksek seviyelere taşıyabiliyor. Yüksek seviyeye çıkan kas ileri yaşlarda da yetişkinlikte de daha iyi bir metabolizmayı, daha iyi enerji harcamayı getiriyor. Yani ben çocuğumun ileriki yaşlarında da obez olmasını istemiyorsam, sadece çocuklukta değil, ileri yaşta da obez olmasını istemiyorsam mutlaka çocuklukta fiziksel aktiviteye yönlendirmek zorundayım.